Oğluma toprak oldu oğlum, toprak oldu güzelliğine kurban.
Bu cezaevinde şüpheli ölüm vefat eden kardeşimizin annesi.
Oğlum. Kuzum. O gülüşüne kurban olurum, o sakal ellerine. O
Müthiş bir ateş var bu evin içinde. Bu feryadın duyulması lazım. Bu feryadı duymayanlar aynı feryadı yaşasınlar inşallah.
Oy kurban olayım sana. Oy oy anne kurban olsun sana oğlum.
Şubeheli ölümü olan kardeşimizin annesi bu. Zaten olayda şubeheli
Kuzum, kuzum.
kardeşimizde darp izleri var.
Çağlayanım. Çağlayanım benim Çağlayanım. Annem. Annem, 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 annem. Yavrum. Kuzum kokunu duyamayacağım oğlum. O gülüşünü göremeyeceğim oğlum. Oğlum gel evimize, gel, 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 gel. Gitme oğlum, gitme, gitme, annene bırakma yavrum. Yavrum, kuzum, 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 kuzum. Annem, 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 annem. Oğlum şu toprağına sarılıyorum, sana sarılıyordum, kokluyordum oğlum. Oğlum şu toprağını kokluyorum oğlum. Oğlum yavrum Çağlayanım. Çağlayanım, Çağlayanım, Çağlayanım. Güzel oğlum. Tatlı oğlum.
Hiç kimse senin acını dindiremez.
Nefesim bitmiyor. Abi bana sakinleştir yapmayın diyor. Oğlum, oğlum, oğlum. Kuzum, kuzum, kuzum. Yavrum, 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 yavrum. Oğlum bakamıyorum oğlum. Oğlum fotoğraflarla bakamıyorum yavrum. Kuzum. Annem. Annem, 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 annem. Oy, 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 oy. Oy yandı yüreğim, yandı. O yüreğim yandı, yandı, yanıyor.
Tamam.
Yanıyor, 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 yanıyor. Oy gülüşüne kurban olayım. Oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Yavrum, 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 yavrum.
Adalet arayacağız.
Kuzum, kuzum, kuzum.
Oğlun hakkını arayacağız hep beraber, tamam mı?
Oğlum kendini öldürmedi, öldürmedi.
Biz bu feryadın toplum olarak duyulmasını istiyoruz.
Yavrum, yavrum.
Bu yangın böyle sönemez.
Kuzum, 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 kuzum.
Adalet arayacağız.
Annem, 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 annem. Çağlayanım sanki yanımda geziyor oğlum. Geceleri kalkıp oğlumla konuşuyorum. Kalkıp belki <laughs> beni kaldırıyor oğlum yerimden. Beni anne kalk diyor şuraya, ben burada yatıyordum. Beni dürtükledi. Anne kalk dedi. Kalktım şuraya oturdum. Oğlum sanki karşıma durdu. Beni izledi. İzlettim onu. Oğlum geliyor benim yanıma. Ben göremiyorum. O görüyor, beni göremiyor.
Anne kokunu özledim. Ben seni kokladım oğlum, sen beni koklayamadın. Öptüm oğlum seni, öptüm öptüm, ağzından öptüm oğlum. O gözlerine kurban olayım. O ağzına kurban olayım, boyuna posuna kurban olayım. Yaktı yüreğimi, yandı yandı. Yandı yavrum, yandı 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 yandı. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. İçim yanıyor, içim yanıyor, içim yanıyor.
Zaten senin içindeki ateşi söndüremeyiz.
Yavrum.
Hiçbir şekilde ama sadece sana destek olacağız.
Yavrum.
Elimizden gelen ne varsa yanındayız bir tanem. Yalnız değilsin.
Kuzumu yediler, kuzumu yediler, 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 kuzumu yediler. Oğlum, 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 yavrum, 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 yavrum. Çağlayalım, çağlayalım, çağlayalım. Kuzum, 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 kuzum.